Merhaba sevgili takipçilerim. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç günlerden Salı. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Bugünkü kombimiz Demirdöküm ademix yirmi dört yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi binlik bir cihaz Demirdöküm ademix arkadaşlar. Şöyle kolektörlerimizin bağlantısı yine Nata Vega tarafındayız arkadaşlar. İnşallah bu tarafta e, bayağı bir iş var. İnşallah tüm müşterilerimize anlaşır tertemiz yaparız arkadaşlar. Müteahhit abimizin işleri bitti. Tandıklarına takıyoruz. Sanika peteklerimiz var. Kombi ve panel dediğimiz sistemi yaptık. Yine komple bir dairenin petek ve kombi montajını yaptık. Dün şu bloğun öbür tarafındaydık. Yine bir ademix taktık arkadaşlar. Şöyle balkondaki peteğimiz. Ondan önceki günler şuraya E C A arkadaşlar Stius kombilerimizi taktık. Videolarımız var. Şöyle bacamız yüzde iki yüzde beş yukarı doğru meyilli gidiyor. Kombimiz dediğim gibi ademix, Demirdöküm ademix. Ankara'da bu tarz işlerinize, kombi, tesisat, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Şöyle havlu panımız. Şöyle yatak odası, iki tane peteğimiz var. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Şarjım az, kusura bakmayın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.